Ankara büromuzdan muhabir arkadaşım Özgen Bingöl ve kameraman Barış'tan Demirtaş'la güne Diyarbakır'daki evinde kahvaltı sofrasında başladılar. İşte HDP eş başkanı Demirtaş'ın yoğun bir gününün portresi.
Mitinge gittiği arabasının direksiyonuna kendisi geçti. Kızlarına, eşine elleriyle kahvaltı hazırladı.
Demirtaş her Diyarbakır'a geldiğinde, fırsat bulduğunda çocuklarına kahvaltı hazırlıyor.
Evdeki tek zevkimiz aslında. Başka zaman olmuyor zaten, ancak beraber kahvaltı yapabiliyoruz.
Garanti öğün kahvaltı.
Öyle mi? Onun dışında
<laughs> Diğer öğünler evet.
Sonra herkes işine gidiyor, okula gidiyor.
sizin işiniz biraz uzun ve uzakta.
Benimki bir hafta 10 gün sürüyor her seferinde. Çocuklar gün sayıyorlar. Bir defa pazarlık yapıp böyle gidiyoruz. 3 günse 3 gün, 3 gün sonra gelmezsem kızıyorlar. Küçük domates nerede?
Baba biraz daha çıkarayım mı?
Yeter yeter.
Eşi Başak, kızları Dılda ve Delal'le birlikte kuruyorlar kahvaltı sofrasını.
Yumurtayı nasıl yapalım? Hadi. Yağ olsun hadi bakalım. Büyüyünce yemekleri hep kocası yapacak. O yapmayacak artık.
Öyle mi?
Tabii.
Başak Hanım, tabii ki Selahattin Bey <laughs> biz izin aldık.
İzin var mı?
Tabii.
Siz bu sürekli izin veriyorsunuz.
İzinsiz olmaz.
Ben bilmem beyim bilir.
<laughs>
Her başarılı erkeğin arkasında 3 kadın var ya.
Evet.
Bunlar işte. Başarılıysam tabii ki.
Peki.
Belki çok ekranlarda falan görünmüyor ama ben varım. <laughs>
En son başkan yardımcısı seçilmiş kızım sınıfta tabii.
Öyle mi? <laughs>
Seneye başkan olacak ama çok çalışıp değil mi? Barajı aşacak.
Selahattin Demirtaş bugüne kadar tam 9 ilde miting gerçekleştirdi. İstanbul'daki mahalle toplantılarını saymıyoruz ve bugüne kadar tam 14.000 kilometre yol yaptı. Şimdi de biraz sonra Adıyaman'a gideceğiz. Eşi ve çocuklarıyla işte böyle vedalaşıyor.
Görüşürüz akşam. Tamam mı? Hoşça kal. Görüşürüz. Hadi hoşça kal.
Demirtaş yolda durdurdu makam aracını, direksiyona kendisi geçti.
Şoförle konuşmak serbesttir. <laughs>
Mitinglere nasıl hazırlanıyorsunuz?
Özel bir hazırlığım yok yani. Sadece vitamin, ek vitamin kullanıyorum.
Miting düzenleyeceği ildeki sorunları, konuşma başlıklarını danışmanları bir gün önceden hazırlıyor.
Miting sabahı genel bir hazırlık yapıyorum.
Meydanlarda iktidar muhalefeti, muhalefette iktidarı eleştiriyor ama Demirtaş bugüne kadar en çok da Cumhurbaşkanı üzdü beni diyor.
Şu anda Cumhurbaşkanı sıfatıyla yaptığı konuşmalarda çoğu zaman onurumuzu Rencide edecek kavramlar kullanıyor. Yani bize terörist de diyebildiği zamanlar oldu, katil dediği zamanlar da oldu.
HDP çok genç bir parti, henüz 2 yaşında. Direksiyonunda da Selahattin Demirtaş'la Figen Yüksekdağ var. Hazineden yardım almıyorlar. Mitingleri tamamen partililerin bağışlarıyla organize ediyorlar. Tamamen kendi ceplerinden harcıyorlar. Aracınız kendinize mi ait efendim?
Evet, benim aracım. 3 yıl önce almıştık, 3 yıldır kullanıyoruz makam aracını. Çok zor oluyor tabii, diğer partilerle kıyaslanamayacak derecede az bir bütçeyle çalışıyoruz.
Arabada müzik dinlemekten hoşlanıyor musunuz Selahattin Bey?
Dinliyoruz yollarda tabii. Seçim müziklerimizi dinliyoruz. <laughs> Cıvıl cıvıl seçim müziklerimiz var. HDP geldi geliyor, tüm barajları yıkıyor, zulme karşı direniyor, yarınlar bize gülüyor.